Yemin et gerçekten diyor.
Yemin edeceğim. Yemin edeceğim.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni videoyla karşınızdayım. Girişte de gördüğünüz gibi annem çok hararetli. Çünkü onun çok sinir olduğu bir şey var. Evde hazır su eksik olduğu anda bu şekilde deliriyor. Ben de param olmadığını ve hazır su alamayacağımı söyledim. Bakın bana neler söyledi. Beni misafirlerin karşısında rezil edecekmiş. Bu kadın beni mahvedecek arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Neler söylediğini birlikte görelim. Tamam dur konuşalım bir dakika, tamam İklim de burada, konuşalım. Sen bana ne al diyorsun?
Dur.
Su alayım.
Ha.
E ben su alamam ki.
Lan. Baba ne diyeceğim? Yeminim baba diyeceğim.
İklimin babasına diyeceğim.
Diyeceğim. Ne dedi?
Ne zaman ne zaman diyeceksin?
Ya acaba?
Misafirliğe geldiklerinde.
Ee, gideceğiz gideceğiz.
Anne beni milletin içinde rezil mi edeceksin?
O da yüzeceğim bak. Yüzeceğim.
Bir dakika, bir dakika tamam dur, sakin ol, sakin ol, bağırma.
Ha? Ya, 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 ne, ne oldu ben de gördüm ha?
Şimdi yoruldum biliyorum, sakin ol.
Ha?
Şimdi bir dakika.
Ha?
Şimdi doğru mu anladım?
Tamamdır.
Şimdi babası mabası şu masayı çektik, iklim miklim hep beraber oturuyoruz.
Dedi.
Tamam mı? İklim de burada. İklim sen de geleceksin değil mi akşam?
Ha.
Babası diyecek ki bana, İklim'in babası Selahattin abi var, herkes var. Akşam misafiri ağırlıyoruz.
Acaba dedi.
Babası bana diyecek ki damat diyecek, bir su getir diyecek.
Damat diyeceğim.
Sen ne diyeceksin babasına?
Da babacığım. Dün ben dün yok diyeceğim.
Canın suyu yok diyeceksin.
Diyeceğim.
Eyvah. E
Gayet işte diyeceğim. Yemin ediyorum.
karın gitsin çeşmeden içsin diyeceksin.
Ne diyeceğim? Göreceğiz.
Anne bu lafı söyledi mi ben yerin dibine.
Ağla diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Baba bak baba bak yiyordum.
Bak.
Yemin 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 yiyordum.
<laughs> Yoruldum diyor ya, kıyamam ya. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Diyeceğim.
Bu lafı bak şimdi ben senin oğlunum ya.
Oğlum ne hani oğlum?
Ben senin oğlunum da şimdi ben senin oğlunum.
Ha ha.
Ben milletin içinde rezil oldum.
Babacığım durdu işi diyeceğim.
Deme bak deme milletin içinde.
Yemin edeceğim.
Bir yemin et gerçekten diyor.
Yemin edeceğim. Yemin edeceğim. Babacığım diyeceğim durdu işi diyeceğim.
Allah'ını severim senin ha.
<laughs>
Delikanlı kadın ya. Nasıl söz vermişti? Ne olup biterse ben sana anlatacağım demişti. Bak kadın sözü.
Bak.
İyi ki Fadime teyze var. Yoksa biz çeşmeden su içecektik.
Bak. Diyeceğim, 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 diyeceğim Allah Allah.
Anne sen ama bir şey söyleyeceğim. Sen erkek tarafısın, benim tarafısın.
Ha.
Benim anam değil misin sen?
Anne yok dedim. Duydu duydu kaydedeceğim.
Bak şimdi sen şimdi annem şimdi yok bak gitti annem şimdi.
Ha.
Sen şimdi hiç sen şimdi hiç çaktı dur dur bir dakika dinle.
Ya anne gitti.
Sen şimdi hiç çaktırma, tamam mı? Babam su isteyecek ya benden. Diyecek ya bana. İşte oğlum diyecek, damat nerede su? Ben hemen gidip çeşmeden ha bunları doldur getiririm, tamam mı?
Ne oldu?
Sen hiç çaktırma.
Ha, iki mi diyeceğim?
İçme diyeceksin. Niye?
Diyeceğim mi diyeceğim?
Niye içmeyecek?
Diyeceğim.
Sırf ben su almadım diye bana bunları yapıyorsun.
Allah'tan duydum, aldı diyeceğim. Yemin diyeceğim.
Kadın harbi misafirperver ha.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Allah'ını severim senin. Delikanlı kadın.
Nasıl gaza geliyor? Koşacak şimdi. Koşacak şimdi aşağı doğru burada su almaya.
Diyeceğim öyle diyeceğim.
Demek öyle diyeceğim.
Yirmi yılda diyeceğim.
Ben üzüldüm anne şimdi.
Şimdi, dur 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 gel yüzüme.
Vallahi.
Yirmi de, ne diyeceğim.
Su al gel üzülme diyor. <laughs>
Yirmi yılda diyeceğim.
Ya ben babama ha bunu doldururum şey.
Babam anlamadım. Babam dur dur dur.
Bir dakika ben bunu ben bunu banyodan banyodan doldururum babamı.
Dur dur diyeceğim. Ne ne?
Ba banyodan banyodan doldur.
Diyeceğim. Adam ya diyeceğim. Yok yok. Yok.
<laughs>
Yok.
Olmaz mı? An sen söylemeseydin anlamayacaklardı.
Olmaz.
Olmaz değil mi? Olmaz.
Olmaz.
Bu iş sıkıntı. <laughs> Anne bak, YouTube'da bizi izleyip izleyip abone olmuyorlarmış. Ne diyorsun onlara?
Amına koyayım dedi.
<laughs>
Bak.
Arkadaşlar abone olun yoksa bak durum kötü. Bir el salla.
Bak. Anlamına bak.
<laughs>